Arkadaşlar merhaba, yeni bir derste karşınızdayım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlerle harika, parmak yakan, parmak uçuran bir egzersiz yapacağız. Hatta egzersizler yapacağız. Eminim ki kondisyonunuza çok iyi gelecek. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar bugün öncelikle merdiven etüdünü çalışacağız. Daha önce sizlerle çalışmıştık bunu. Ancak görüyorum ki çevremde kemane çalan arkadaşlarım, öğrencilerim, öğrenme sürecinde olan kişiler metronomla çalışma konusunda bir hayli zorlanıyorlar. Bu etütleri metronomla nasıl çalışırız, nasıl hızlandırırız, buna yönelik bir etüt olacak. Biraz da challenge tadında olacak. Kendimizle yarıştığımız bir etüt olacak. Burada metronomumuz bize eşlik edecek. Şöyle ki arkadaşlar, metronomumuz normal 2-4 ya da 4-4 diyebileceğimiz şekilde açık olacak. Yani evet, 40 metronomda böyle yavaş başlayacağız. Tik tak, yani geli bolu şeklinde bir vuruşa 4 tane 16'lık sığdıracağız. La, si, do, re, si, do, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, sol, la. Bu şekilde merdiven etüdünü devam ettireceğiz. 40 metronomla başlayacağız. Bunu artık nereye kadar çıkarabiliriz bilmiyorum. Sizler de benimle eş zamanlı bunu deneyin lütfen. Ben Kürdi makamında başlayacağım. Bunu tüm makamlarda denerseniz ayrıyetten daha faydalı olacaktır sizlere. O zaman başlıyoruz. Evet, hissediyorum ritmi. Evet, bu şekilde 40 metronomda çalışmamızı yaptık. Ben şimdi 45'e çıkarıyorum. Siz kendi seviyeniz ölçüsünde bunu artırın arkadaşlar. 5-5 değil 2-2, 1-1, 3-3 artırabilirsiniz. Şimdi notaların isimlerini de söyleyeceğim. 3, 4. La, si, do, re, si, do, re, mi, do, re, mi, fa, re, mi, fa, sol, mi, fa, sol, la, fa, sol, la, si, sol, la, si, do. Si, do, re, mi, do, re, mi, fa, re, mi, fa, sol, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do. Do, si, la, sol, si, la, sol, fa, la, sol, fa, mi.
Evet, 45 metronomda da aynı çalışmayı yapmış olduk. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey, sesler inceldikçe bir hızlanma eğilimi oluşuyor insanda. Buna dikkat edin lütfen. Metronomu can kulağıyla dinleyin. Metronomu bozmadan, burada balansı bozmadan hareket edin. Evet, 50 metronom. Bundan sonra biraz daha hızlanacağız yavaş yavaş. 3, 4. Evet, 2 oktav çıkıyoruz, 2 oktav iniyoruz. Bir de bunu Hicaz makamıyla deneyelim. Si bemol, do diyez ve fa diyez kullanalım. Dönüşte de fa natürelle inelim. 3, 4. Makam Hicaz olunca etüt yaparken bile <laughs> insan kendinden geçebiliyor. Evet, 50 metronomdan 60'a çıkarıyorum. Ben biraz hızlı gidiyorum arkadaşlar. Çok videoyu uzatmamak için. Siz bunu dediğim gibi kontrollü yavaş bir şekilde hızlandırın. Tik tak. Döndüm Kürdi'ye. 3, 4. Evet, çok güzel. Burada arkadaşlar 2 oktav çıkmamızın bir diğer sebebi de sol elimizde klavyeyi rahatça döndürme refleksi. Bir yandan çalıp bir yandan döndürebilme refleksi. Bunu geliştirmeye çalışıyoruz. 70 metronom olduk. 3, 4. Tabii siz kesinlikle bu kadar aniden hızlanmayın arkadaşlar. 3, 4. Evet, bir dörtlüye 4 adet 16'lık nota, yani Gelibolu kalıbını sığdırıyorum. Ve kaç olduk? 80 metronom. Evet. 3, 4.
Evet arkadaşlar, metronom dakika cinsinden değerlendiriliyor. Yani bir dakikada yapılan vuruş sayısı şeklinde değerlendiriliyor. Yani şu an 90 metronoma çıktık. Bir dakikada 90 tane tam vuruş yapıyor metronomumuz. 3, 4. Evet, hızımız arttıkça arkadaşlar, metronomumuz yükseldikçe biraz hakimiyet güçlükleri çekebiliriz. Biraz yavaşlayıp tekrar hızlandırabiliriz. Bunlar bizim için önemli. Aynı zamanda hızımız arttıkça yay kullanımımızın da hızlanması gerekiyor ve uzun yaylardan ziyade daha kısa, daha bilekten alınan yay hareketlerini kullanmalıyız. Geliyoruz 100 metronoma. Evet, biraz işler kızışıyor. Bakalım yorumlara yazarsanız ben de öğrenmiş olurum. 100 metronomu kimler geçebiliyor bir görelim. Son 2. Burada şu şekilde aldanmayalım lütfen. Şimdi bakın 1, 2. La si do re si do re mi bu şekilde saymalıyız. Elimizde de bunları her defasında tartalım ki özümseyelim. Yani burada la si do re si do re mi değil. La si do re si do re mi her vuruşa 4 adet notayı sığdırmayı ihmal etmeyelim. 3, 4. Evet, 100. Buradan sonra biraz yavaşlayalım. 105 yapalım. 110 çok gelebilir. 3, 4. Evet, ufak sallanmalar da bende oluyor. Sorun değil. Şimdi anlatacağım oraları da. Geldik 110 metronoma. Zaten arkadaşlar bunu göreceksiniz eserlerin içinde uygulamaya başladığımızda 100 metronom ve üzerinde çaldığımızda anca kullanışlı olabiliyor. Bu tür hızlı geçişilen figürler düşük metronomlarda çok fazla işimize yaramıyor. 110 metronom. 3, 4.
Fena değil. Bunlar arkadaşlar ben de uzun zamandır çalışmıyorum tabii. Etüt çalışmak gerçekten disiplin ve zaman gerektiriyor. Ben zaman bulamadığım için çok çalışamıyorum. Sizler birkaç hafta düzenli olarak bunları çalıştığınızda çalıştığınız figürde çok güzel ilerleyeceksiniz, hızlanacaksınız, hakimiyetiniz artacak. Bunu açık bir şekilde göreceksiniz. Şimdi 115 metronom yaptım arkadaşlar. Zorlanacağımı biliyorum çünkü bu etüdü epeydir çalmıyorum. Kondisyonum bu anlamda zayıf. Ne yapacağım? Zorlandığım hissettiğim yerde 10 metronom, 20 metronom aşağıya inip tekrar parmaklarımı rahatlatıp tekrar hızlanacağım. Yöntemimiz bu olacak. Her zaman eserleri hızlandırırken de yöntemimiz bu olacak. Üst eşiğimizi görüp biraz aşağıya çekip tekrar zorlayacağız. Hadi bakalım 115 metronomu bir deneyelim. Bir de arkadaşlar çok önemli bir mesele var. Akordumuzun çok iyi olması gerekiyor. Zaten yüksek hızlarda hakimiyetimiz azaldığı için entonasyon problemleri yaşayabiliyoruz. Bunları en aza indirmek için akordumuzun da en iyi şekilde yapılmış olması gerekir. 3, 4. Evet, fena değil, geldi. Bazen fazla hızlanma isteği duyuyor insan. Metronomdan çıkıyor. Onu hissettiğinizde kontrolce yavaşlamalısınız. 120 metronom. 3, 4. Kurtarır. Bir daha gidiyorum. Hadi bakalım. 125. İnşallah aranızda buralara gelenler vardır. Hatta geçenler de vardır. Evet, 125'teyiz. Son 2, 3, 4. Odaklanıyorum. La si do re si do re mi 3, 4. Evet, burada zorlandığımı hissettim. Ne yapıyorum? Geri alalım. Nereye alalım? 110'a geri aldım arkadaşlar. 110 metronoma geri döndüm. Yani 15 metronom daha aşağıya geldim. Son 2, 3, 4. Evet, 125 deneyince 110 şu an bana çok yavaş geldi. Mantık tamamen bu arkadaşlar. Kendinizi burada odaklanarak yavaş yavaş kontrollü bir şekilde hızlandırmalısınız. Bu emin olun bir günde iki günde olacak bir şey değil ama düzenli olarak 2 hafta, bir ay, 2 ay, 3 ay ne kadar işte sürdürürseniz o derecede Parmaklarınızdaki baskı gücünün arttığını ve acilitenizin arttığını, bunun da çaldığınız eserlere yansıdığını göreceksiniz. Şimdi diğer etüdümüze geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu etüdümüz çok daha önemli. Birçok kemane icracısının, kemane öğrencisinin yapmak istediği, en güzel şekilde yapmak istediği şey süslemelerdir. Çaldığımız eserlerin karşıya güzel duyulmasını sağlayan yaptığımız süslemelerdir. Yemeğin tuzu, biberi, baharatı gibidir. Bizim yorumumuzu yansıtan en güzel şeydir süslemeler. Burada çok kişi zorluk yaşıyor. Süslemeleri yapsa da geliştiremiyor. Bunun üzerine bir etüt yapalım istedim. Şimdi yine Kürdi makamından örnekleyeceğim. Bunu bütün makamlarda çalışabilirsiniz. İlk olarak arkadaşlar yayımı çekiyorum. Çekerken La'da si bemol çarpması yapıyorum. İterken si bemol basıp vibrato yapıyorum. Tekrar çekerken si'de do çarpması yapıyorum. Tekrar yayımı iterken do'da vibrato yapıyorum. Çekerken yayımı kapalı re'de çarpma yapıyorum ve iterken re'de vibrato. Ardından açık telde mi çarpması ve mi'de vibrato, fa çarpması, fa'da vibrato, sol çarpması, solde vibrato, kapalı la çarpması ve la'da serçe parmağıyla vibrato. Bunların hepsi bizi çok geliştirecekler. Kapalı re'yi kullanmaya özen gösterelim. Çünkü üçüncü parmağımızın hem çarpma süslemede hem de vibrato yaparken gelişmesi çok önemli. Yine 40 metronomla başlıyorum. Kolay anlayın diye. Burada sadece çıkıcı seyri göstereceğim arkadaşlar. İnici seyirde biraz kafa karıştırıcı olabiliyor. Başlıyorum. Evet, bu şekilde geldim. Yaptığınız çarpmaların sayısı tamamen size kalmış. Tabii en az 5-6 tane çarpma yapmanız gerekiyor böyle düşük metronomlarda. Şimdi 40'tan 50'ye çıkıyorum direkt. 45 ile oyalanmıyorum. Çok videoyu uzatmamak adına 50 metronoma geldim. Evet, bu şekilde kapalı la'yı da daha temiz basmayı öğreniyoruz. Bu benim çok zorlandığım bir konuydu zamanında. Şimdi de kısa süre çalmasam kemaneyi bu zorluğu yaşıyorum. Evet, 60 metronomdayım. Yine siz bunu kontrollü bir şekilde artırın.
Evet arkadaşlar, söylemedim ama anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Burada her dörtlük vuruşta bir yayımı çekiyorum. Süsleme yapıyorum. Diğer dörtlük vuruşta vibrato figürünü icra ediyorum. Yani burada tek yayda ve tek vuruşta yapmıyorum. Ona dikkat edelim. Bir vuruş yapana kadar, tik yapana kadar ben yayımı çekip çarpmayı yapıyorum. Diğer tikte de iterek vibratoyu yapıyorum. Şimdi 70 metronomdayız. 3, 4. Evet, 70'lerde bu biraz zorlayıcı olmaya başlıyor. Burada yine kontrollü bir şekilde artırıp azaltarak devam edin lütfen. Geldik 80 metronoma. Bunda yüksek metronomlara çıkmak tabii ki daha zor. 3, 4. Evet, güzel. 80'de çok iyi ısındığımı hissediyorum. 90'a çıkalım bakalım ne olacak. 91 oldu. Neyse. 3, 4. Güzel. 90'da bayağı hızlanmış olduk. 100'ü deneyelim. 100'ün üstüne çıkabileceğimizi sanmıyorum. Anlaşılır bir şekilde. 3, 4. Güzel. Fena değil. 100 de geldi gibi. 110'u deneyelim. Burada arkadaşlar yaptığınız çarpmaların ve vibratoların keskin olması, anlaşılır olması çok önemli. O yüzden sadece parmağınızı çarpıp geçmeyin. Orada sağlam bir baskı kuvveti oluşturun. Bu şekilde boşta da ses çıkarabiliyor olmanız gerekir. Buna özen gösterin. Geldik 110. Haydi bakalım. Evet, biraz karıştı. Tamam, 115'te deneyeceğim. 115 aldım. Odaklanıyorum. Son 2, 3, 4.
Evet, yay yönüm karıştı. Demek ki bu hızlarda daha odaklanmak gerekiyor. Yine yavaşlıyorum arkadaşlar. Kaça düştük? 100 metronoma düştük. Bu gerçekten ön kolumu sızlattı şu an arkadaşlar. Parmaklarımın da yorulduğunu hissediyorum. Bunlar güzel şeyler. Demek ki bizi yoruyor, gelişmemizi sağlıyor şeklinde anlayabiliriz bunu. Evet, az önce yaşadığımı tekrar yaşadım. Belli bir seviyeye ulaşıp kaslarımı yorduktan sonra, zihnimi yorduktan sonra biraz aşağıya çekildiğimde şu an çok rahat çalabiliyorum. Bunu arkadaşlar mutlaka siz de yapın. Metronomu artırarak, azaltarak, artırarak, azaltarak kondisyonunuzu daha böyle eğlenceli bir şekilde artırabilirsiniz. Bunlar dediğim gibi sadece etüt olarak görülecek şeyler değil. Sizin çaldığınız taksimlerde, açışlarda, her yerde işinize yarayacak şeyler. Örnek diyelim mesela. Böyle bir giriş yapıyorsunuz. Sol fa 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 mi fa. Mi fa mi fa mi fa mi fa mi. <laughs> Çok mi fa. Mi fa mi fa mi fa mi fa mi fa mi re mi. Do re do re do re do re vesaire. Yani birçok yerde işinize yarayacak. O gözle değerlendirseniz daha az sıkılacaksınız. Daha çok keyif alacaksınız. Buna inanıyorum. Bu videoyu arkadaşlar ikinci defa çektim. Saatlerce emeğim boşa gitti bazı teknik sebeplerden dolayı ama yılmadan yolumuza devam ediyoruz. Kabak kemane öğrenme sürecimize sizlerle beraber hep beraber devam ediyoruz. Videoyu beğenerek, yorum yaparak bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, kabak kemaneyle kalın.